Saygıyla anıyorum. Basına ve kamuoyuna, iktidar partisinin ve havuz medyasının uzun süredir HDP'yi hedef alan toplumu sistematik biçimde kutuplaştırıcı ve düşmanlaştırıcı bir dil kullandığı, ülkeyi yönetememesinin acısını tekrar kadınlardan ve kadın mücadelesinden çıkarmak istediğini görüyoruz. Kadın mücadelesi bu zihniyeti ve dili asla kabul etmeyecektir. İzmir'de HDP binasına yapılan saldırı bütün Türkiye halklarına, kadınlara ve demokrasiye yapılmış bir saldırıdır. HDP'yi hedef gösterenler, saldırgana müdahale etmeyenler bu cinayetin ortağıdır. Deniz Poyraz'ın katili ve azmettiricilerini tanıyoruz. Bir kişi daha eksilmemek için susmayacağız. Demokrasinin, toplumsal barışın hüküm sürdüğü şiddetsiz hukuka dayalı kimseye yönelik nefret söyleminin olmadığı ve her gün bir kadının katledilmediği bir ülkede yaşamak istiyoruz. Ayrımcılığın ortadan kalkması, eşit ve özgür bir yaşam ancak mücadeleyle mümkündür. Ülkedeki antidemokratik ortamı yaratanlar bu saldırıya zemin hazırlamış ve Deniz Poyraz'ın ölümüne sebep olmuştur. Deniz Poyraz'ın anısını mücadelemizde yaşatmaya devam edeceğiz. Fehime annemizin dediği gibi asla boyun eğmiyoruz. Deniz bir gitti bin gelecek ve tekrardan bin gelecek diyoruz. Saygıyla anıyorum arkadaşlar.